A101 Market'in bu haftaki aktüellerini gelin birlikte yakalayalım. 14 Kasım Perşembe haftası Aldın Aldın ürünleri incelemesine, yanmaz, yapışmaz ve ısıya dayanıklı granit kaplamasıyla Cem Gusto çeyizlik ürünlerle başlıyoruz. Ezme tava 26 cm 279 lira. Cem Gusto ezme derin ve basık tencere çeşitleri 24 ila 26 santim ölçüleriyle 549 lira. Tepsi çeşitleri 69 lira. Paşabahçe çeyizlik servis ürünlerine baktığımızda, mantar kapaklı yağlık ve sirkelik, 260 cc'lik ikili setle 109 lira. Vanilla kase, 170 cc'lik altılı setle 129 lira. Luzya su bardağı, 250 cc'lik altılı setle 109 lira. Renkli pasta tabağı çeşitleri 39 lira. Desenli latte bardağı 32 lira. 3 ayaklı cam kase 17 lira. Tritan matara, 630 cc 99 lira. Cam süt taşırmaz 29 lira. Luminarc opal kupa, temperli özelliğiyle kırılma ve çizilmeye karşı ekstra dayanıklılığı, mikrodalgada kullanılabilir yapısı ve siyah renkli tasarımıyla 59 lira. Kulplu pipetli bardak çeşitleri 25 lira. Borosilikat burç desenli sihirli kupa, 250 mililitrelik hacmi ve sıcak suda renk değiştirme özelliğiyle 39 lira. 6 parça saklama kabı, 160, 300, 500, 885, 1500 ve 2500 mililitrelik kap içeriği ve renk seçenekleriyle 89 lira. Çok amaçlı 15 litrelik saklama kabı 109 lira. Kadın ve erkek şemsiye çeşitleri 179 lira. Makyaj organizer çeşitleri de 14 Kasım Perşembe kataloğunda yer almakta. Büyük makyaj organizeri 149 lira. Küçük makyaj organizeri 59 lira. 4+1 galvaniz merdiven 799 lira. Son olarak hasır organizer sepet, üçlü sette 229 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, abone olarak siz de aktüeli yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.